Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir alinazik hazırlayacağız. Hem kuşbaşılı hem kıymalı ama mangalda yapacağız. Genelde birçok kebapçılarda bu şekilde mangalda yapılır. Tabii biz bazen evde yaptığımızda kavurmalı, kıymalı veya ince doğranmış kuşbaşılı yapıyoruz. Daha önce kanalımızda yaptığımız geçen yılki bir tarifimiz var. Onu da ev usulünde tavada kavurarak yapmıştık. Ama bunlar daha farklı ve de daha lezzetli oluyor. Alinazik kebabının benim için biraz yeri farklı. Neden derseniz ben bu mesleğe ilk başladığımda İmam Çağdaş'ta başlamıştım. Yani 90-91 senesiydi. Alinazik orada tabii çok güzel yapılıyor. Bunu bilmeyen yok hemen hemen. Gaziantep'e gelen birçok insan İmam Çağdaş'ta Ali Nazik'in tadına baktıysa muhakkak memnun kalmışlardır. Biz o dönemde çalışırken çocuk yaşta sürekli o Ali Nazik'ten yemek isterdik. Yani binde bir de olsa tabii ki tadına bakabilirdik. İnşallah bugün güzel bir alinazik hazırlayacağız. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Alinazik için kullanacağımız malzemeler 100 gram sade yağımız var. Sarımsak, tuz, karabiber, pul biber, tatlı toz biber ve biber salçası kullanacağız. Yanında güzel bir söğüş yapacağız domates ve biberle. 500 gram süzme yoğurdumuz var. 500 gram kuzu kuşbaşımız var. Kuzunun but kısmından. 450 gram kuzu zırh kıymamız var. Ve 3 tane bu şekilde kebaplık patlıcanımız var. Biraz kalınlarından seçtik. Şu an mangalımız yanıyor. Önce etleri hazırlayacağız. Ardından mangala geçip patlıcanı pişirip Ali Nazik'imizi yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle kuşbaşıyı soslayıp hemen şişleyeceğim. 2 diş sarımsağımızı rendeledik. 1 tatlı kaşığı silme tuz kullanacağız. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı silme toz biber ve 1 tatlı kaşığı biber salçası. Ve üzerine bir miktar zeytinyağı döküyorum. Böyle 2 yemek kaşığı olsa yeterli. Bunları güzelce karıştıralım. Baharat ve eti güzelce karıştırdık. Etlerimiz zaten gayet yumuşaktı. 1-2 gündür dolapta dinleniyor. Direkt etleri şişleyeceğim. Tabii siz isterseniz yarım saat, 1 saat dolapta dinlendirebilirsiniz. İsteğe bağlı. Bunları hemen bu şekilde şişlere takacağım. Bir porsiyona 150 gram gelecek şekilde ayarladık. Evet, kuşbaşının bir tanesini hazırladık. Kuşbaşıları hazırladık. Bu şekilde 3 tane şiş yaptım. Sıra geldi kıymaya. Kıymaya da yine bir tatlı kaşığı silme tuz atıyorum. Başka bir şey kullanmayacağız. Genelde Ali Nazik'te bu şekilde sade kullanılıyor. Bunu hafiften karıştıracağız.
Bundan da 3 tane şiş çıkaracağım. Toplamda 450 gram kıymamız vardı. Malum biz de 6 kişiyiz. Toplam 6 porsiyon alinazik hazırlamış olacağız. Adana kebap ve kıyma saplama konusunda kanalımızda bayağı bir videomuz var. Genelde elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama hala birçok soru geliyor. Biz kıymayı saplarken dökülüyor diye. En büyük etkenlerden bir tanesi kıymayı tam öğrenene kadar etinizin biraz yağsız olması. Ben şu anda biraz yağlı bir et kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama sizin bu kadar yağlı kullanmanıza gerek yok. Tam biraz öğrenene kadar eti biraz yağsız kullanmanız lazım. 3 tane eşit parçaya böldük. Bu şekilde 4 köşe kalın şişlere takacağım. Adana şişine takmıyoruz bunları. Elimizi çok az suya batırdık. Şu şekilde göstereceğim. Yavaş yavaş aşağı doğru çekiyoruz. Ara sıra şöyle alt kısmı ve üst kısmı düzenliyoruz. Bu şekilde kıyma kebabımızı hazırladık. Eğer alinazik kıymayla bu şekilde yapacaksanız mangalda şöyle aralarına hafiften çizik atacağız. Çünkü bunları bu şekilde köfte gibi alinazin üzerine koyacağız. Evet, birinci kıymamız hazır. Diğerlerini hemen saplayıp mangala geçeceğiz. Kuşbaşı ve kıymalarımız şu anda hazır. Buyurun mangala geçebiliriz. Öncelikle patlıcanları burada pişireceğiz. Bayağı bir sıcak. Patlıcanlara birkaç tane delik açtım. Direkt ızgaranın üstüne koyacağım. İsterseniz közün üstünde pişirebilirsiniz. Ben bu şekilde ızgaranın üzerine pişireceğim. 3 tane patlıcan attık. Bunları güzelce pişireceğiz. Patlıcanlarımızı ara sıra çevirerek pişirmeye devam ediyoruz. Çok az kaldı. Alt kısmı da pişince hazır olacak. Ardından hemen soyacağız. Patlıcanlar pişerken biz de yoğurdu hazırlayalım. Yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Çok az da suyla açacağım. Hemen hemen yarım bardağa yakın su ilave ettim. Suyla hafiften süzme yoğurdu açacağız. Ve şöyle bir diş sarımsak ekleyeceğim. Sarımsağı da bu şekilde rendeledim. Tekrar hafiften karıştıralım. Birazdan bunu hafiften burada ısıtacağız. Bu şekilde çok fazla katı olmayacak. Biraz daha incelecek. Evet, buradaki sos tavamıza yoğurdu alıyoruz. Yavaş yavaş burada yoğurdu ısıtacağız. Çok değil, hafiften ılıyacak. Çok az kaldı. Patlıcanlar da hazır olmak üzere. Bu benim en sevdiğim alinazik. Mangalda piştiği için gerçekten çok lezzetli oluyor. İnşallah sizler de bu şekilde denersiniz. Tabii ev hanımları için daha farklı yapılış şekilleri var. Tavada kıymayı kavurarak veya tavada kuşbaşı eti kavurarak o şekilde de yapabiliriz. Patlıcanlarımız hazır. Gördüğünüz gibi güzelce pişti. Bunları buraya alalım. Çok fazla bekletmeden soyacağım. Birazdan burada etlerimizi pişireceğiz. Yoğurt da hafiften burada ılımaya devam ediyor. Patlıcanları soyacağız.
Bekletmeye gerek yok. Eğer eliniz yanmazsa hemen bu şekilde kolayca soyabiliriz. Tabi birazcık sıcak. Gördüğünüz gibi hemen soyuluyor. Bu rengi çok seviyorum patlıcanlarda. Yani közleyince bu şekilde oluyor. Ama fırında yapınca bu rengi almıyor. Daha bir siyah renkte oluyor. Üçüncü patlıcan da hazır. Bunu da soyduk. Gördüğünüz gibi ateşimiz güzel bir köz oldu. Şu an alevlenme yapmıyor. Bunun üzerine yağlı bir et atsak da kolay kolay alevlenme yapmayacak. Öncelikle kuşbaşları atıyoruz. Etlerin pişme sırasına göre ilk başta kuşbaşı atacağız. Ardından kıymayı atacağız. Kıyma biraz daha çabuk piştiği için önce kuşbaşı attık. Yoğurdu biraz daha ateşe yaklaştıracağım. Burada biraz ısınmasını istiyorum. Evet, etin kokusu mis gibi geldi. Sonuçta kuzu eti. Ne yapalım, biz de kuzuyu seviyoruz. Diğer sos tavamıza da buradaki sade yağı koyacağız. Kuşbaşıları çevirdim. Yerlemeden yavaş yavaş pişireceğiz. Gördüğünüz gibi kesinlikle alevlenme olmuyor. Çünkü ateşi iyi yaktık. O yüzden kolay kolay alev almayacak. Yoğurdumuz da hafiften ısınmaya başladı. Buradaki patlıcanlarımızı güzelce ezeceğiz. Yoğurt hafiften ısındı. Patlıcanları ekliyorum. Önce şöyle bir hafiften karıştıralım. Evet, bütün patlıcanları ekleyeceğim. Şu an Ali Nazik'imizin yoğurdu hazır. Etlerimiz de yavaş yavaş pişiyor. Kıymaları atabiliriz. Kıymaları da güzelce pişireceğiz. Dikkat edelim, bu aşamada dökmemeye çalışacağız. Kıymalardan yağ damlar damlamaz hemen çevireceğiz. Bu şekilde hemen çevirirsek kolay kolay kıymalarımız dökülme yapmaz. Ali Nazik'in yoğurdunu burada iki tane tabağa paylaştıracağım. Ali Naziklerimizi şu an tabakladık. Üzerine 2 yemek kaşığı tekrar süzme yoğurt koyacağım. En üstünde bu şekilde birazcık süzme yoğurt ekliyoruz. Bunu da çok hafiften ısıtacağım. Etlerimiz de az kaldı. Pişmek üzere. Sade yoğurdu tekrar bu şekilde Ali Nazik'in üzerine koydum. Evet, şu an hazır sayılır. Sade yağımız da ısındı. Kuşbaşları çekeceğim. Sırada kıymalar var. Gördüğünüz gibi bu şekilde birer parça çekip koyuyoruz. Evet, kıymalar da hazır. Şu anki görüntü bile çok güzel. İki çeşit Ali nazik birden yaptık. Sade yağın içerisine çok az toz biber atacağım. Hafiften karıştırdık. Sade yağın kokusu da mis gibi geldi. Sıra geldi Ali Nazik'in yağını vermeye.
Evet. Ali nazimiz hazır. Hemen ne yapacağız? Soğutmadan tadına bakacağız. Efendim gördüğünüz gibi Ali naziklerimiz hazır. Hem kuşbaşılı hem kıymalı yaptık. İkisi de çok lezzetli gözüküyor. Şöyle birer parça tadına bakacağım. Önce kuşbaşılı. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Etimiz gayet yumuşakmış. Videonun başından söyledim. Etlerim kuzu etiydi. Yaklaşık 2 güne yakın dolapta dinlendirdim. Bir parça da şöyle kıymalı olandan yiyeceğim. Müsaadenizle. Efendim ikisi de gayet güzel olmuş. Hem kuşbaşılı hem kıymalı yaptık. Kıymalar böyle güzel güzel ağzımıza dağılıyor. Kuşbaşımız da gayet yumuşaktı. Benim hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizlerin de bu şekilde mangalda güzel bir ali nazik hazırlamanızı isterim. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.